on dört Mayıs'ta yapılacak olan milletvekili seçimlerine katılacak olan partilerin aday listeleri dün Y S K'ya teslim edildi. Genel seçimlere katılacak olan tüm partilerin Düzce Milletvekili aday listeleri şu şekilde. Adalet ve Kalkınma Partisi Ayşe Keşir, Ercan Öztürk, Hakan Kuşçuoğlu. Büyük Birlik Partisi Onur Çetin, Mustafa Kalender, Mertcan Çelik. Cumhuriyet Halk Partisi Talih Özcan, Aslan Akbal Tüysüz, Jale Uzunhasan. Memleket Partisi Uğur Soydaş, Basri Can Soylu, Semih Vuruş. Milliyetçi Hareket Partisi Ümit Yılmaz, Rümeysa Ataseven, Ömer Albayrak. Türkiye İşçi Partisi Alev İşler, Irmak Saçkesen, Ebru Şen. Vatan Partisi Fethi Sönmez, Serap Nazbaşar, Gözen Esmer. Yeniden Refah Partisi Nezih Merttürk, Çiğdem Kulalı Seçkin, Mithat Kütükoğlu. Yeşil Sol Partisi Ekrem Derviş Çarpartaş, Mustafa Aday, Berivan Budakbeyoğlu. Zafer Partisi Ali Ozan, Hülya Eroğlu, Kerim Tokmak.